Sevgili çocuklar, Cumhuriyet halkın kendi kendini yönettiği yönetim şeklidir. Halk kendisini yönetecek olan kişileri oy kullanarak seçer ve biz bu kişilere milletvekili adını veririz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk 29 Ekim 1923 gününde her yılın 29 Ekim gününü Cumhuriyet Bayramı olarak Türk milletine armağan etmiştir. Ve egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletinindir demiştir. Cumhuriyetten önce devlet imparatorluk ile yönetiliyordu. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan etmesiyle halk yönetim üzerinde söz sahibi olmuştur. Oy haklarını kullanarak milletvekillerini seçmişler ve bu şekilde yönetime katılmışlardır. Mustafa Kemal Atatürk milletvekilleriyle görüştükten sonra Cumhuriyet önergesini meclise takdim etmiştir. Bu önerge meclis tarafından kabul edilmiş, bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak devletimiz anılmaya başlamıştır. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Biz de her yıl Pelikan Eğitim Kurumları olarak büyük bir coşkuyla Cumhuriyeti kucaklıyoruz. Cumhuriyeti, demokrasiyi, atalarımızı, Atatürk'ümüzü sizlere anlatıyoruz. Biliyoruz ki onlar geçmişin mimarlarıydı. Bize güzel bir gelecek bıraktılar. Biz de sizlere bu güzel değerleri aşılayarak, bu güzel değerleri anlatarak vatani görevimizi yerine getirmiş olarak kabul ediyoruz.